Selam, Dijital Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Mert. Bu videoda size n8n'i nasıl self-hosting şekilde cloud'da kullanabileceğimizi göstereceğim ve sadece 5 dolarlık bir çözümle bunu yapabilirsiniz. Yani aylık 24 dolar ya da 60 dolarlık n8n Cloud versiyonlarına karşı 5 dolarlık yine cloud'da olan yine projelerimizi koruyacağımız bir versiyonu anlatacağım. Kurulumu çok kolay. Bunu izleyip aynı şekilde siz de kurabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi n8n bir AI agent oluşturma platformu, aynı zamanda bir otomasyon platformu tabii. Ve bunu üç şekilde kullanabiliyoruz aslında. Ya n8n'in kendi cloud bulut ortamında ya lokalde ya da kendi kurduğumuz bir serverda. Biz şimdi lokalde olduğunda daha belirli problemler var. Mesela bağlantı problemleri oluyor, çökme problemleri oluyor. Bunların önüne geçmek için aslında kendi serverlarımızda barındırmak daha önemli. Şimdi serverla uğraşmak istemeyen, çok karışık şekilde bunları kurmak istemeyen herkes için de çözümler var aslında. Benim burada önerim Railway olacak. Çünkü Railway'de kurulumu gerçekten çok kolay, birazdan göstereceğim. Öncelikle Digital Academy'yi göstermek istiyorum. Çok merak edenler oluyor içerimiz nasıl diye. Digital Academy böyle. İçeriye girdiğinde bu şekilde eğitimlerini görüyorsun panelde. Aynı zamanda tüm eğitimleri de bu şekilde görebiliyorsun, satın alabiliyorsun. Burada Mart eğitimine geldiğinde Mart eğitimi içerisinde böyle eğitimler bu şekilde listelenmiş durumda. Buradan duyuruları görebiliyorsun. Eğitim bilgilendirmeleri bu şekilde geliyor. Aynı zamanda bir topluluğumuz var. Topluluk içinde mesajlaşabiliyorsun. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Ve bütün sistemi buradan ilerletiyoruz. Bir AI asistanımız var. Sana yapay zeka otomasyonları n8n hakkında yardımcı oluyor. Ve takvim vesaire diye takip edebiliyorsun aslında bütün içeriği. Tamamen sıfırdan başlasan da olsa da her seviyeye uygun şekilde geliştiriyoruz eğitimleri aylık olarak. Bir ayın eğitimine başladığında 1 Mart'tan 30 Mart'a kadar diyelim ki bütün içeriklere sahip oluyorsun ve ömür boyu bunları izleyebiliyorsun. Güzel bir topluluğuz, giderek genişliyoruz. Seni de aramıza bekliyoruz. Bu bizim bildiğimiz cloud sistemi. Save'leyeyim şunu. Cloud'da, n8n.cloud'da bu şekilde kullanabiliyorsun aslında. Bu şey n8n Cloud sana aylık 24 dolara aktif 5 tane olmak üzere, aktif 5 workflow olmak üzere kullanma hakkı veriyor. 60 dolarda da 15'e çıkıyorsun. Ama bu sistemi lokale de kurabiliyorsun. Kendi bilgisayarında da barındırabiliyorsun ve tamamen ücretsiz oluyor. Ya da Railway gibi çözümlerle bir server yaratıyorsun. Bulutta kullanıyorsun. Biz şimdi Railway kullanacağız. Sign in diyorum. GitHub'la bağlanabilirsin. GitHub'ın yoksa GitHub oluşturmak, yani GitHub'a üye olmak çok kolay. GitHub'la bağlandın. Gördüğün gibi burada ben bir tane proje yapmıştım. Yeni bir proje diyorum hiç çıkmadığında. 5 dolarlık bir kredim var. Burada 5 dolarla deneyebilirsin. New dedim.
Burada projeler çıkacak. Buraya tıkladığında zaten şöyle şuraya gelebilirsin. Şurada n8n Workers gördüğün gibi. Bunu deploy edeceğiz. Dedim çok basit, oldukça basit, hızlı şekilde göstereceğim sana. Deploy ettikten sonra şimdi şu anda yapılıyor, deploy ediliyor server'ımıza. Bu bir server. Burada n8n'i bu şekilde kullanabileceğiz şimdi. Postgres'e bakıyoruz, deployment statüsü. Şu an deploying. Buraya bakıyoruz. Deploying. Birazdan bunlar olacak şimdi. Niye burada kullanmak isteyebilirsin? Bir kere önemli bir maliyet düşüşü sağlayacak senin için. Aynı zamanda denerken 5 dolarlık denemeyle rahatlıkla ilerleyebilirsin. Paketlerini de göstereceğim sana. Aynı zamanda sınırsız aktif çalışan sisteminde olabilir. Worker'a bakalım. Bu da sıraya alındı. Birazdan bunlar deploy edilmiş olacak. Bilirsin, Redis'i ettik. Aktif şu anda. Postgres'e tıklamamız lazım. Bunu da sıraya aldık. Şu anda sırayla gidiyorlar. Gördüğün gibi sıradalar şu anda. İlk önce bunu yapacak, sonra bunlara geçecek. Yani bu aslında Docker'la kuruyoruz. Bir server alıyoruz ama bu şekilde çok kolay şekilde kurabilirsin. Çok böyle komplike aşamaları ben çözmek istemiyorum ama yine de lokal olarak kullanmak istiyorum, maliyetimi de düşürmek istiyorum dediğinde bu en hızlı çözüm. Şimdi hepsi deploy oldu. Bakalım. Postgres tamam. Aktif. Redis aktif. Olmazsa burada biraz önce tıkladığım gibi bu da aktif. Image'a tıklayıp deploy edebilirsin. Şimdi Primary'e geldiğinde burada bir gördüğün gibi tıklayabileceğin bir link var. Tıkladığında n8n'imiz açılacak. Ne yapman gerekiyor? Bir kullanıcı adı, mail. Hemen yapalım. Mert. Mert. Tamam. Bu şekilde oluşturdun diyelim ki. Bunları hepsine otomatik yapabilirsin. Google. Buna skip diyebilirsin. Ya da send me a free license key diyebilirsin. Buna ihtiyacın olacak. License key buraya geldi şimdi. Gördüğün gibi bir workflow'um var. Bu workflow'u buradan kurdum. Burada ayarlar var. Gelelim ayarlara. Buradan usage and plan'ı, mesela workflow history kaydeden, advanced debugging yapan free license key'ini aldın zaten.
Skip dedik şu anda. Tekrar gidiyorum. Onu kullanmayı unutma. Personal'ım burada. Users burada, n8n API key. Buradan API'ni oluşturabiliyorsun. Burada ayarlar aynı şekilde görebilirsin. Buradan ayarlarını gördün. Burada credentials, burada executions var görebildiğin gibi. Create a workflow dediğinde yine aynı şekilde bilgisayarından buraya MCP bir bilgisayarından buraya aktarabiliyorsun. Bu arada bu önemli. Bunu yapacağız. Bunun videosunu da ekleyeceğim. MCP'yi açıklayacağım ne olduğunu. Gördüğün gibi burada var. Her şey burada çalışıyor. Şimdi dönelim Railway. Railway'de dediğimiz gibi 5 dolarlık bir plan vardı. Şimdi upgrade optionlarını diyelim. 5 dolarlık kredim var zaten ama mesela buraya kullandığında bu yeterli olacaktır, 8 GB RAM, vCPU, single developer work, yani tek kişi, burada unlimited var. 7 güne kadar log history var ve en önemlisi hani kaybolmuyor. Bütün datayı tutabiliyorsun. Bunları tekrar tekrar kullanabiliyorsun. Bunu kullanabilirsin. 5 dolar yeterli olacaktır dediğim gibi. Bence çok başarılı bir sistem. Rahat rahat kurabileceğin, bu kadar da hızlı kurabileceğin bir sistem. Gördüğün gibi burada. Gidelim projelerimize. Bunu kurmuştuk. Burada çalışıyor. Gel buraya. Buradan tekrar ulaşabiliyorsun. Zaten açık. Zaten giriş yaptın. Bunları aynı şekilde burada kullanabiliyorsun. Ya da gittiğinde bu projeyi de silebiliyorsun da. Burada usage'ı görebiliyorsun. New environment görebiliyorsun. Oldukça kolay, oldukça rahat rahat kurabileceğini düşünüyorum. İzlediğin için teşekkür ederim. Bu daha kısa bir video oldu. Bu şekilde kurup bu şekilde denemeye başlayabilirsin. İlla böyle 20 dolarlık paketi kullanman gerekmiyor. Aynı zamanda özellikle MCP gibi biraz göstereceğim çözümler için de buna ihtiyacın olacak. Digital Academy'ye ücretsiz üye olabilirsin. Oradan bize mesaj atabilirsin soruların varsa ya da eğitimlere katılabilirsin. Eğitimlerde bütün template'leri hazır şekilde veriyoruz. Kullanımına hazır. Aynı zamanda AI ile iş geliştiriyoruz. Hem senin işini geliştiriyoruz hem de sıfırdan işler yaratıyoruz. Eğer beğendiysen beğene bas lütfen. Aynı zamanda kanalı takip edebilirsin bu tarz videoları kaçırmamak için. Bir dahaki videoda görüşürüz.